Arkadaşlar iyi akşamlar. Yeni bir haftaya başlamadan bir gün önce bir pazar gününde bugün değişik bir gün yaptım ve evden hiç dışarı çıkmadım. Acaba bu televizyon dünyasında, sinema dünyasında ne var diye bazı sinema portallarında birkaç tane film izledim, birkaç tane dizi izledim. Ve bu beni korkuttu. Niye mi? Korktum çünkü bize bin dokuz yüz seksenli yıllarda, seksen doksanlı yıllarda, iki binli yılların başında film tadında, sinema tadında seyrettiğimiz her şeyin günümüzde gerçekleştiğini görünce bu filmlerde yaklaşık üç yıl sonra, beş yıl sonra veya on yıl sonra nelerin olabileceğini idrak etmek, tahmin etmek, yaşayabileceğimizi görebilmek hiç de zor değil. Evet, bize film tadında bir hayat sunuyorlar. Algılarımızla oynuyorlar ki dünyada en kolay şey insanların algılarıyla oynamak. Bizim hayatımızı nasıl planladıklarını, bize neler yaşatmaya çalıştıklarını, bizimle ilgili planlarının ne olduğunu, dünyayı yöneten gücün aslında amacının ne olduğunu filmlerde görebiliriz istersek eğer. Etrafımıza bakmaya gerek yok. Filmlerde görebiliriz. Biz bunu daha önce de yaşadık. İnsanlık bir kısır döngünün içerisinde. Bunun önüne geçmeyi hiç düşünmediğimiz için kendi egolarımızdan, kendi bencilliğimizden, kendi doymak bilmezliğimizden biz daha önce dünyada yaşanan olaylarda bunu gördük. Tarihte okuyoruz. Aslında binlerce yıldır gerçekten bir kısır döngü içerisinde bu insanlık ve biz bunu tekrar yaşamak zorunda mıyız? Kestirmeden sadece ne olacağını bilen insanların konuştuğu, komplo teorisi gibi insanlara anlattığı, film bir senaryo gibi gördükleri bir yaşamı ortaya koyacaklar. Denemeler yapıyorlar. Fark etmiyor muyuz? Gerçekten büyük denemeler yapıyorlar, ciddi denemeler yapıyorlar. Bir pandemi vakası yaşadık biz iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılında. Bu pandeminin bir değişiğini bin dokuz yüzlü yılların başında İspanyol gribiyle bize yaşatmaya çalıştılar. Fakat başarılı olamamışlardı o zaman. Amaç belli, insanlık nüfusunu daha aşağı indirmek, daha yaşanabilir bir dünya onlara göre yapmaktı. Oysa ki yüz altmış iki kilo milyon, yüz altmış iki milyon kilometre kare olan bu dünyada yalnızca elli sekiz milyon kilometre karesini kullanan bu insanlığın Mars'ta hayat aramak yerine dünyada nasıl yaşanılır bir dünya haline dünyayı getirmesinin biraz değişik bir cümle oldu. Bu dünyada bu kadar insanın nasıl yaşayabileceğinin bilgilerini, tecrübelerini görerek, yaşayarak, akıl ederek, çok çalışarak aslında görebilir. Bakın bize pandemide, plandemide, bir kısım insanımız da ben de plandemi diyorum. Aslında bize bir şey uyguladılar. Bir virüs laboratuvarda oluşturdular ve bu virüsle bu virüsü ne kadar hızlı bir şekilde dünyaya yayabileceklerinin tatbikatını yaptılar. Başarılı da oldular. Gerçekten ciddi başarılı oldular. Çünkü ekonomiler battı. Şu anda yaşadığımız ekonomiler de plandemide yaşanan ekonominin bir sonucu arkadaşlar. Daha kötü mü olacak? Böyle giderse daha kötü olur. Çözüm belli mi? Evet, çözüm belli. Çözüm tekrar özümüze dönebilmek, tekrar insanlığımıza dönebilmek, bencilliğimizi, nefsani arzularımızı, para hırsımızı, maddi hırsımızı bir kenara bırakıp yeniden özümüze dönebilmek, köye dönebilmek, yaşanabilir köylere dönebilmek, tarıma dönebilmek, toprağa dönebilmek. Çözüm bu. Devletimizde bunun bir çaresinin olduğuna ben imanım, inanıyorum. Fakat neden uygulamıyorlar bunu anlayamıyorum. Biz kurtulabiliriz istersek. Biz yaşayabiliriz istersek. Bakın genetik yapımızda o kadar çok oynadılar ki bugün doğan çocuklarda, yeni doğan çocuklarda genetik mutasyona uğramış gibi çocuklar ortaya çıkıyor. Erkek hormonlarının az olduğu, kadınsal hormonun daha çok olduğu çocuklar dünyaya geliyor. Yiyeceklerimizle oynuyorlar, suyumuzla oynuyorlar, gıdamızla oynuyorlar, hayatımızla oynuyorlar, nefesimiz, nefes aldığımız havayla oynuyorlar, aklımızla oynuyorlar ve biz buna izin veriyoruz. Daha ne kadar izin verebileceğiz ben bilmiyorum. Yıllardır bir savaş veriyorum. Bu savaşı tek başıma verirken yanıma insanlar topluyorum zaman zaman. Sonra tekrar tek başıma kalıyorum. Sonra tekrar bir inanan insanlar topluluğu oluşturuyorum. Fakat ne yazık ki insanlar o kadar hızlı hareket ediyorlar ki, o kadar kaygı bozukluğuyla yaşıyorlar ki e, hayatlarını kurtarmak ümidiyle, ellerindekilerini kaybetmemek ümidiyle yaşamaya çalışıyorlar. Biz bu kaygı bozukluğundan kurtulabiliriz. Bu biz bu ahlak bozukluğundan kurtulabiliriz. Biz aslında geleceğimizi yeniden güzelce tesis edebiliriz. Bakın Mel Gibson'ın yıllar önce doksanlı yıllarda Mad Max diye bir film vardı. O film gerçekten olacak eğer biz çözüme gitmezsek. Kıyamet savaşları olan filmler seyretmiştik. O filmler olacak eğer biz özümüze dönmezsek. Biz insanlığımızı tekrar tesis etmezsek. Yanımızdakini, karşımızdakini, kardeşimizi, akrabamızı, komşumuzu Kendimiz kadar düşünmeyi başaramazsak o günler yakın. Şehir hayatı iyice yaşanmaz bir hale gelecek. Şehirler o kadar sıkıntılı bir hale gelecek ki bu kadar insanın bir arada yaşayabilme olgusu bir zaman sonra neredeyse imkansız hale gelecek. Ben bir karıncadan, karıncalara ait bir Türkiye haritasından oluşan camdan bir fanus yapmıştım. Bölgelere ayırıp her bölgeden bir tutam karıncayı alıp Marmara bölgesine yerleştirdim. Sonuçta karıncaların birbirini bir zaman sonra yediğini. Çünkü gıda az, yiyecek az olunca karıncalar birbiriyle savaşmaya ve birbirlerini yemeye, güçlü olanın ayakta kaldığı bir karınca kolonisinin ortaya kaldığını gördüm. Biz o noktaya gitmekte çok e, yavaş davranmıyoruz. Aksine gaza basmış üç yüz üç yüz elli kilometre hızla duvara çarparcasına oraya doğru gidiyoruz. Önlem almak zorundayız. Çözüm basit. Çok çalışarak özümüze, metropolleri boşaltarak özümüze, köyümüze giderek özümüze dönmek zorundayız. Eğer dönmezsek o dediğimiz, o anlattığım, o filmlerde seyrettiğimiz, hani Tom Cruise'ların, Mel Gibson'ların, ne bileyim artistlerin <laughs> bize göstermeye çalıştığı, yapımcıların bize göstermeye çalıştığı hayata gitmek üzereyiz. Son çıkışa daha gelmedik. Az kaldı. Lütfen son çıkışa gelmeden, çok az kaldı bu son çıkışa gelmeden dönelim sağa. Yeni otobandan köyümüze geri dönelim. Gerçekten. Allah'a emanet. İyi akşamlar.